Sadaka ekonomisi, paket ekonomisi.
Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Milletvekili adayları Bolu İl ve İlçe Yönetimi üyeleriyle birlikte Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin mitingini izlemek için Düzce'ye gitti. Bahçeli konuşmasının ardından milletvekili adaylarıyla kısa süreli bir görüşme yaptı.
Ve sandık başında akıl süzgecinden geçirilmiş.
Seçim çalışmalarına daha sonra Karacaağaç Köyü'nde devam eden heyeti köy halkı büyük bir sevinçle karşıladı. Milletvekili adayı Yapıcı'yı Dahiliyeci Murat Yapıcı diye selamlayan bayan vatandaş çalışmalarında başarılar diledi.
Ekonomik katma değerden de pay alacak. Yani e, milli gelir artışından da ayrıca pay verilecek. Yani tercih esnaftan, işçiden, memurdan, çiftçiden, emekliden yana olacak.
Ben de polis emeklisiyim eşiyim. Bakın ben de çalışıyorum elli beş yaşından sonra.
Polis, polisler için ayrıca artılar da var.
Az benim eşimin maaşlar.
Hoş bulduk hocam. Nasılsın?
Erdoğan'a diyorum ki dahiliyeci Murat Bey.
Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Sizler
Merhaba.
İlk defa oy verecek bir gence seçim çalışmalarını anlatan Yapıcı sonunda oy tercihini sordu. Gencin ilk oyum Murat Yapıcı, ilk oyum M H P'ye yanıtını vermesiyle Yapıcı'nın mutluluğu yüzüne yansıdı.
Sandıklara sahip olun şeyi.
Evet, evet, evet.
İnşallah. İnşallah.
Çok önemli.
Çünkü önceki seçimlerde bakıyorum bir parti, bir partiden beş tane gözlemci var.
Çok şeyler oldu.
Bizden bir tane ya var ya yok. Olan da beş kişiden korkuyor, yanaşmıyor.
Evet, aynen doğru. Doğru.
Ben gördüğüm için söylüyorum.
Doğru.
Ama şimdi sadece partilerin sandık gözlemcilerine değil, vatandaşlarımızın hepsine görev düşüyor. Kendi oylarına sahip çıkacak insanlarımız.
Merhaba merhaba.
Birebir sahip çıkacak. Müşahit olarak bulunacak, sayım esnasında bekleyecek.